Sütümüz, bir koli yumurtamız, bir koli de gazoz.
Önce bir merhaba diyelim aşkım. <laughs> Evet, hepinize merhaba diyerek açılışı yapalım yeni bir market alışveriş videosuyla. Ee, aylık market alışverişi gibi ee, ama yine çıkıyor zaten, sürekli markete gidiliyor. Ee, şöyle BİM ve File'den yaptık ama çok yoruldum, böyle ayaklarım ağrıdı çünkü bugün e, çarşıya da gittik. Oradan görünüyor aşkım orası. Ee, şöyle yumurta bir koli, şöyle soda,
Gazoz. Gazoz, ka gazoz kapağı koleksiyonum artacak.
şöyle bir şey süt, bir koli süt çünkü bize süt bayağı bir gidiyor.
Koli.
Onu da şöyle koyayım.
Hatta ben dün akşam süt içtim.
Şöyle bir tane sıvı yağ. Bunu da şöyle koyayım.
Domates.
Şöyle alayım.
Tomato. Makarna yummy.
Şöyle mantı makarnadan
Şimdi bunları mı aldın?
üç paket mantı makarna.
Arkadaşlar bu arada ben annemlerle gitmedim. Annemler bana almış.
Evet.
Ben çilekliden yerim.
Mira'ya süt burger aldık. İkisi de senin aşkım.
Oley.
Şöyle eticin aldık bir tane.
Başka nohut.
Ee, ondan sonra şöyle nohut aldık.
Ay çok güzel.
Heh, evet.
Yeşil mercimek.
Yeşil mercimek aldık.
Kuskus mu?
Yok, arpa şehriye.
Ay
Ee, iki paket arpa şehriye aldık.
Domato. Domates.
Şöyle de koyayım. Dur anneciğim, çok hızlı hızlı gitmeyelim. Kafamız karışmasın. Şöyle domates. Fileden aldık domatesi. Sonra şöyle krem şanti.
<laughs>
Şöyle karışık birkaç tane noodle aldık.
Ama e, sadece azıcık alıyoruz. Çok böyle bayağı bir almıyoruz.
Ee, iki tane puding. Bunu Mehmet'le Batuhan aldı kendisine.
Kakaolu süt.
Ee, sonra yine şeker vanilin.
Bunu da ben çıkartayım. Bu ne?
Hamur kabartma tozu.
Hamburger ekmeği. Ama dur ekmeği yere koyma.
Yere koyayım. İki tane hamburger ekmeği. Bunu kahvaltıya yaparız diye. Şöyle bir tane de lavaş. Ee, şöyle onu en son göstereyim ya da. Şöyle Lipton.
Lipton. Bu ne? Acı temizliği.
Bu paskiret çözücü.
Bunu kaldıramayacağım da.
Şeker beş kiloluk. Şöyle koyayım.
Değil.
Yorgunluktan belki sesim hani şeyli çıkıyordur.
Tam yağlı tost peyniri.
Halim kalmadı hiç.
Tam yağlı tost peyniri.
Evet. Aknaz'ın kaşar peyniri.
Yeah. Hop. Yeah. Hoppa.
Bunlar fileden. Filenin e, ton balığı.
Uzun makarna.
E, şöyle iki tane çubuk makarna. Şöyle Bu da Harras markasınınkini deneyelim dedik. Ee, geçen e, şeyinkini aldık. Onun lezzeti hoşuma gitti. E, Maret'in dana kasap e, sucuk. Bir de dedik Harras'ın dana kasabını deneyelim. E, bir de bunu bakacağız nasıl çıkacak.
Ve bir tane de Pınar yüzme peynir.
Süzme.
Süzme pardon.
Pınar süzme peynir. E, şöyle bir tane kornişon.
Bu ne bilmiyorum.
Bu evet, közlenmiş kırmızı biber.
Közlenmiş kırmızı biber.
Şöyle konserve mısır.
Ay ben buna dokunamam.
Hı?
Ben buna dokunamam.
Batuhan istedi orada tavuk. Şöyle bütün tavuk aldık. E, bunu ben böyle fırında şey yapıyorum. Ballı sos falan sürüyorum.
Anne bir şey diyeceğim.
Bütün bir şekilde pişiriyorum. Böyle nar gibi kıpkırmızı kızarıyor.
Anne.
Tabii pişmesi bir saniye aşkım. Pişmesi biraz uzun sürüyor ama çok da lezzetli. İçi falan çok güzel bir şekilde pişiyor. Evet, şimdi buyur.
Anne bak bence bu sefer bunu böyle kesip kesip yapma. Normal bu şekilde yap.
Bunu balkondaki dondurucuya aşkım.
Ya.
Şöyle kola. Kolayı da şöyle koyalım.
Boş olan yer.
Sonra makarna.
Bulacağım boş yer yok.
Yine makarna.
Anne ay.
Ee, şöyle konserve yine mısır.
Mısır.
Ee, üzüm pekmezi.
Harras'tan bir tane közlenmiş patlıcan.
Şöyle koyalım bunu da. Evet, közlenmiş patlıcan harrası. Şunu şöyle alalım.
Maya üçlü poşet.
Evet, şöyle Doktor Oetker'in mayası. Sonra kahve iki paket aldım da o öbürlerindedir. Bir paket Mehmet Efendi kahvesi. Sonra şöyle beyaz peynir, Aknaz'ın yine.
Oh çok şey mi bu?
Hı?
Şey mi en bayıldığım, sevdiğim
Şöyle tereyağı. Sonra şöyle salça.
salça. Aynı anda söyledim.
Garnitür bayağıdır görmüyorduk şeyde BİM'de. Bu sefer gördük, görmüşken aldım. Ee, şöyle garnitür.
Oh, ayağım dondu. <laughs>
Ee, sonra şöyle. Anneciğim bunların da çözülmeden bunlar da dondurucuya gitsin.
Milföy.
Ee, şöyle iki tane milföy. O tarafa geç. Sen. Ya da tezgahın üstüne şu tarafa koy, hemen atarız onları.
Ay. Çok ağır.
Islak çünkü onlar.
Bir tane daha bir şey gördüm.
Ee, şöyle kakao bir paket.
Hmm, çikolata sosu galiba. Ne bu?
Hayır. Barbekü sos.
Noodle, noodle.
Hmm. Şöyle bir paket irmik.
Anne bir şey diyeceğim, okullar başladı diye mi süt aldınız?
Onları evet beslenme çantana koymak için.
Anne muzlu ve kakaolu sütü çok severim.
Ee, bunlar şey aşkım. Ee, karışık elma, şeftali karışık.
Anne bir şey diyeceğim. E, muzlu kakaolu çilekli sütü çok severim.
Ee, muzlu, çilekli, kakaolu süt aldık. Bir de karışık böyle meyve suları vardı. Şu da Dimes'in e, karamürver e, karışık diyor.
Aa Dimes.
Blackberry falan varmış içinde.
Bunu ben hiç bakmadım tadına.
Ondan aldık. E, Dimes'in sonra yine şöyle vardı. Bal propolis falan karışık meyve suyu vardı.
Daha deminki kakaolu sütün aynısı. Öyle.
E, şöyle bir paket tuz.
Tereyağı.
Margarin.
Ben koydum pardon.
Şöyle margarin.
Koydum. Çöp poşeti.
Evet, çöp poşeti. Ee, pudra şekeri.
Bir tane daha süt çıktı. İki tane hatta.
Evet. Süt. Bunlar işte okula gittikçe birer tane birer tane alacaksın. Şu da noodle yine.
Noodle. Nesquik hem de kareli.
Evet. Hira'nın sevdiği Nesquik'ten kare çikolatalı olandan.
Bu ne?
Ee, bu da şey granola çikolatalı fındıklı bulduk. O öbüründen bulamadık. Ee, bunu dedik deneyelim. Ballı gevrek aldık. Ballı gevrekle birlikte karışık yapınca çok güzel oluyor. Evet, bunda sebzeler var. Bu da yine filenin. Bir saniye soğan dökülmesin.
Hop kayayım şöyle gözükmüyorsa.
Şöyle soğan aldık. Ee, patates aldık. Bir yemeklik bir kızartmalık yine fileden şöyle görünüyordur herhalde. Ee, sonra hemen yeni böyle çıkarıyordu, kasaya koyuyordu. Hemen o kasasından aldık. Çengelköy salatalığı küçük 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 olanlardan. Sonra şöyle e, patlıcan aldım. Bir ay oradan bir poşet daha ver anneciğim.
Nerede?
Arkanda.
Bu çok ağır.
Evet. Bunu da hemen anneciğim balkona. Şöyle e, evet şöyle patates. Bunu şöyle vereyim. İki buçuk kiloluk bu böyle doğranmış hazır patates. Kızartmalık. Evet, kahvemizin biri daha çıktı.
Evet.
Ee, şöyle koyalım anneciğim kahvenin yanına.
Büyük Nesquik.
Evet, şöyle yine Nesquik'imiz var.
Limon.
Şöyle atayım oradan.
Hı?
Böyle atayım.
Yemedim. Limon.
Ha, limon aldık. Limonata yapayım dedim.
Oley limonata.
Onun için. Şu arkandakini de ver anneciğim.
Çok hafif. Hop.
Şöyle e, çilekli puding Doktor Oetker'in.
Arkadaşlar bu arada bana ne çıkacağını hiç bilmiyorum.
Sonra şöyle yine e, klasiğini almışlar. Ballı gevreğini almamış. Demek ki orada dikkat etmedi. Alın demiştim. O alırken herhalde ona dikkat etmediler. Karışıklığa geldi. Ee, şöyle cipsler var.
Hmm, baba.
Ee, kırmızı parti kakao. Sonra parti barbekü.
Galiba benim sevdiğimden yok.
Barbekü, barbekü artık hangisi?
Benim sevdiğimden yok.
Sonra şöyle yine parti.
Bu benim.
Heh, evet, bunu sana aldılar. Ee, Lay's.
Çilekli süt.
Evet, yine iki tane çilekli süt daha çıktı. Şurada e, vanilyalı olanı mı bu? Bu da dur aşkım. Vanilyalı puding. Ee, başka bir de şey var. Ha, bu çöp poşetini göstermiştik. Ee, Dove'un salatalıklı sabunu var.
Bu kadar.
Ee, bu kadar. E, fişler anneciğim masanın üstündeydi. Getirir misin? Hepsini söyledik galiba. Söylemediğimiz bir şey yok. Ee, evet, fişler destan destan böyle. E, çay alacaktım. Çay e, BİM'de büyük çay yoktu o kiloluktan.
Maşallah.
Küçüğü vardı. Hani birkaç eksik var zaten hani alınmamış. E, büyük yoktu.
Biraz da ben
Dur aşkım. E, büyüğü yoktu. Küçüğünden al, e, almak istemedim. Dedim onu sonra alırız dedim. Almadığım birkaç şey var zaten. E, hemen söylüyorum. BİM'inkisi iki bin yüz otuz yedi T L. File'ninkisi de e, bin iki yüz kırk T L. Toplam tutarı toplayıp zaten başlık olarak atarım.
Maşallah. Maşallah.
Ee, evet. Ee, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı ve hayır hayır yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Evet, yorum yapmayı, evet, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, kendinize iyi bakın.
Hepinizi
Allah'a emanet olun.
hepinizi de çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.